Selamünaleyküm dostum. Merhabalar, hoş geldin. Nasılsın? İnşallah iyisindir. Genel itibariyle sessiz çekiyorum. Sadece grafikleri atıyorum biliyorsun yetiştirebilmek için. Sizler de ses duymak istiyorsunuz. Herhalde daha güvende hissediyorsunuz. Bilmiyorum, insan psikolojisi. Destek ve dirençleri görüyorsunuz zaten ekranda. Değerli dostum, Yunsa'dan başladık. Zaten Yunsa günü tavan kapattı 6.91 ile. Değerli dostum, düşen fiyat trendini kırmış. Biz normalde destek ve dirençlere gaplı açılışlarda bakmıyoruz. Neden? Bugünün seans içerisinde neyi gördük? MACDK'yı gördük. Artı 9 küsür yaptı. Pardon, artı 6 küsür yaptı. Oradan tekrar negatife döndü. Yani bizim için önemli olan nedir? Sadece ve sadece GAP'tan yararlanabilmek, faydalanabilmek. Bu birinci. İkinci, GAP'tan yararlanmaktan ziyade şöyle bir şey de olabilir. Bunu da bir reelde görüştüğüm arkadaşım söyledi. Dedi ki aslında bu da olabilir mi? Olabilir baktığın zaman. Sadece düşen fiyat trendi kırma değil de düşen fiyatın ötesinde, yani herhangi bir şekilde flama vardır, bayrak vardır, kama vardır, üçgen vardır, fincan kulp vardır, çanak vardır gibi kısımlarda kişinin kişisel görüşüyle yaptığı temel ve teknik araştırmalar sonucunda bir günlük tutmayabilir de 2-3 günde tutabilir. Değerli dostum, Yunsa'dan sonra hızlı bir şekilde şurada ISFIn yazdığımız zaman İş Finansal geldik İş Finansal'a. Değerli dostum, şöyle ekran bir kendine gelsin. Sakın burada şu yanılgıya düşmeyin. Bakın bunu mum olarak şurada bir çanak var. İşte yanında da bir kulp var. İşte kulp kısmı da şurası olsun. Sakın böyle bir yanılgıya düşmeyin. Neden? Şimdi bu ifade normal mum değil de Heikin Ashi'de bakarsan, şekildeki gibi baktığında herhangi bir şekilde gap boşluğu yok ve şuradaki bölgede hocam gözün kör mü? Bak burada kocaman fincan kulp var diyen olur mu? Olur arkadaşım. Çünkü herkes patates soğan satar gibi teknik analiz olmuş memlekette. Yapacak bir şey yok. Haberiniz olsun. Yani burada bir fincan kulp merasimi aramayın. Diğer bir hissemiz Twitter'dan bol bol bahsettiğim bir hisse.
Hüner Hun yenilenebilir enerji hissesi. Değerli dostum, bu arkadaşımıza da baktığınız zaman düşen fiyat trendini kırmış mı? Kırmış. Ha burada neye bakabilirsin? Dersin ki hocam burada da mı fincan kulp yok? Burada da fincan kulp var değerli dostum. Ama genel itibariyle şöyle söyleyeyim. Fincan kulp formasyonları mum gövdeleriyle daha iyi çalıştığı söylenir. Bilginize, burada mum fitilleriyle oluşmuş fark ettiyseniz. Buradaki mum fitili aynı şekilde fincanın başlangıcı da mum fitili. Yani seni beni çok fazla ilgilendirir mi? Çok fazla ilgilendirir. Haberin olsun. Bu kısmı da dediğim gibi arkadaşlar fincan kulp diye satar mı? Satar. Alıcısı olur mu? Olur. Ha şu ifade olabilir. Bakın şuradan baktığınız zaman şöyle bakarsanız dersiniz ki hocam bak şurada bir şey var. Ne var hocam burada baktığın zaman konu konuyu açıyor ama baktığınız zaman şurada ne var? Bir kambur da olsa ters omuz baş omuz formasyonu, yani tobo dediğimiz bir formasyon var değerli dostum. Şöyle baktığın zaman şu kardeşimizi şöyle çizersek, şu kardeşimizi de şöyle çizdiğimiz zaman herhalde şurayı da şöyle yaparsak tam olmuş olacak. Bilginize diyelim. Diğer bir hissemiz değerli dostum. Şöyle yaptığımız zaman Akış Gayrimenkul. Şimdi bak burada aslanlar gibi fincan kulpumuz var değerli dostum. Hatta kulpumuz alçalan kama. Peki bu alçalan kamada ne var aynı zamanda değerli dostum? Şöyle baktığın zaman da neyi göreceksin? Şurada bir flama sapı göreceksin. Alçalan kamanın bu arkadaşı şekildeki gibi şuraya koyduğun zaman, eklediğin zaman ortalama sana ne fiyat veriyormuş? 8.84 gibi bir fiyat veriyormuş değerli dostum. Bilgin olsun. Günün diğer bir hissesi Akener. Şimdi ben üst üste birden çok defa karşıma çıkarsa bir hisse tereddütle yaklaşırım. Ertesi gün tavan atsa dahi pek yaklaşmam. Daha önce Zedur'da olduğu gibi, hatta o günde dedim Zedur 2-3 gündür karşımıza taramalarda çıkıyor.
Haberiniz olsun dedim. Dediğimiz gibi de oldu. Artı 2 pardon artı 3.69'dan kırdı geldi. Haberiniz olsun. Burada da gaplı bir açılış yaptı zaten. Akener'den ekmeğimizi yedik biz. Hani yine de siz kendiniz değerlendirin. Mevcut şuradaki alana baktığınız zaman, büyüttüğüm zaman buradaki alanda aslanlar gibi bir gap açılışı var. Zaten biz buranın ekmeğini yedik değerli dostlar. Haberiniz olsun. Pirince giderken bulgurdan olmayın derim. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli dostum, bu arada yılbaşı itibariyle, yani 1-1-2025 tarihi itibariyle bir daha katıldaki bu paylaştığım videoları genele açmayacağım. Şimdi bugüne kadar neden açıyordum? Şundan dolayı açıyordum. Katıla neden katılmalısını anlatıyordum aslında. Söz uçar gider, yazı kalır hesabı. Yani sana ispat ediyordum. Yani işte yaptığımız iş bu. Kardeşim bir başka birileriyle karıştırma bizi. Bizim ispatımız, delilimiz burada. İşte sen de aç grafiği bak, yapmış mı bu hisse artı 4 yapmış, artı 9 yapmış mı yapmış. Başarı ortada, başarısızlık da ortada. Başarısızlık diye bir şey de yok. Elhamdülillah 2 aydır, 2,5 aydır. Yani eğer ben buradan ekmek yemedim diyorsa bir insan, diyebileceğimiz bir cümle yok. Bugüne kadar da kimsenin aklında soru kalmasın diye yapıyordum bunu. Bu da son olacak. Yani 25 tarihiyle, yani 2025 tarihi itibariyle de genele açmayacağım. İster katılır, ister katılmaz. Yani zorlamanın bir anlamı yok. Adam bağıra bağıra hisse pazarlıyor. Bizim <laughs> arkadaşlar da koşa koşa gidiyor. Yani yapacak bir şey yok. Gitsinler orada pazarlanan hisselerden sahip olsunlar. Yapacağımız bir şey yok. Veya abone oluyor. Gitsin abone olsun orada. Sabah akşam tiyatral mizansenler dinlesin diyelim, ne diyeyim. Allah'a emanet olun. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Görüşmek üzere.